Herkese merhabalar, ben Teri. YouTube kanalım olan Amethystastrotarot'a hoş geldiniz. Bugünkü videomun konusu e, Şiron, bazıları Kiron diye biliniyor, bir de biliyor. Şiron'un geri hareketiyle e, ilgili olacak. E, Şiron bazılarınızın belki bildiği e, üzere e, Nisan iki bin on sekizden bu yana e, Koç burcunda e, ilerlemeye başlıyor. E, ilerlemeye devam ediyor ve e, bu tarihten beri birçok kez geri harekette bulundu ve otuz Temmuz'da, e, yani yarın, e, Türkiye saatiyle on yedi kırk ikide Koç burcunda bir kez daha geri hareketine başlayacak ve yirmi yedi derece e, sıfır dokuz e, dakikadan bahsediyoruz. Bu anlamda bu derece civarında ve yirmi iki dereceye kadar da e, gerileyecek ki o da iki Ocak iki bin yirmi altı tarihinde olacak. Bu anlamda bu dereceler arasında hem Koç burcunda e, doğum e, yerleşimlerimiz varsa doğum haritasındaki yerleşimlere baktığımızda ve diğer yine e, öncü burçlardaki bunlar da e, yengeç, e, terazi ve oğlak burçlarından bahsediyoruz. Bu derecelerde eğer yerleşimleriniz varsa tabii ki bu geri hareket dönemini e, daha fazla e, hissetmeniz mümkün olabilir. E, şöyle ilginç bir şey de var. iki bin on sekizde Şiron'un Koç burcuna ilk e, girmiş olduğu haritaya baktığımızda e, güneş derecesinin hemen hemen aynı, yani neredeyse dakikası dakikasına aynı olduğunu görürken görürken e, Uranüs'ün de yirmi sekiz derece civarında yine Koç burcunda olduğunu görüyoruz. Ve bunlar hakikaten ilginç. Belki de e, bir nevi bu geri hareket döneminin başlangıcı ve o devamı sonra tekrardan tabii bu yirmi yedi dereceye geri dönecek iki bin yirmi altıda e, Boğa burcuna geçene kadar. E, belki de geçmişteki o anın bu yani Güneş ve Uranüs kavuşumunun e, ilk girişteki e, enerjisini de e, taşıyor olabilir. E, Şiron daha çok yaracı, yaralı şifacı olarak biliniyor ama ancak e, iyi bu e, iyi huylu bir sentorun efsanesine ve gökyüzündeki konumuna bağlı olarak başka nitelikleri de var e, tabii ki Şiron'un. Köprü vazifesi görmek bunlardan bir tanesi. Yani eskiden yeniye, geçmişten geleceğe bir geçiş ve bunları böyle hakikaten anlamlı ve nazik bir şekilde bağlıyor. Özellikle de mesela gökyüzündeki konumu açısından bu Satürn'le Uranüs arasındaki olan o geçiş de yine bu eski, yeni, geçmiş, geleceği oldukça e, yansıtan bir özellik. Diğer ise akıl hocası olması. Çünkü Şiron e, mitolojik açıdan baktığımızda birçok kişiye ya da tanrılara ya da yarı tanrılara akıl hocalığı ve öğretmenlik yapmış. Aynı zamanda asi bir karakteri de var. Asi diyelim bir ya da sıra dışı da olarak e, değerlendirebiliriz bunu. Çünkü doğumundan itibaren e, e, hem görünüşüyle hem de e, duruşuyla birçok e, yönden sıra dışılığıyla e, öne çıkmış Şiron. Her burçta bu kadar uzun süre kalmasa da Koç'ta olduğu kadar yine Şiron'un hala hala Şiron'u daha böyle geleneksel e, bir özellik e, taşıyor olarak e, değerlendirebiliriz. Kaynağını tam olarak hatırlamıyorum ama Şiron'un Koç burcunda olmasıyla ilgili olarak yara bandını olduğunca olabildiğince hızlı çıkıp çekildiğin, çek, çekip çıkardığına emin ol a dair bir yorum vardı. Bu yani bir nevi hani yara e, olayı ve e, tabii ki e, Koç burcundan bahsettiğimiz için daha böyle e, hızlan ya da sabırsız bir şekilde hani onu çıkıp çekip çıkarmak anlamına gelmiş de olabilir bu anlamda. Ee, Bazılarımızın, bu benim için geçerli değil ama bazılarımızın neredeyse her elli yılda bir gerçekleşen Şiron dönüşünü de e, yaşıyor olabileceğinden bahsetmekte yarar var. Bu bir dönemi kapatıp yenisine adım atmak ve kendimize sırada e, ne olduğunu sormak gibi e, oluşan bir dönem. Yani böyle yarım asırı tamamlarken bundan sonrasında ne olacak? Kendimizi belki nasıl yenileyebiliriz? Nasıl değişiklikler yapabiliriz? Değişiklikler yapmamız gerekiyorsa ve bu gibi şeyler olabilir. Hatırlıyorum e, galiba Melanie Reinhart'ın e, e, Şiron'la ilgili kitabında bu özellikle işte e, estetik operasyonların ve bu gibi şeylerin daha fazla yoğun olduğu dönemler. Tabii yaşla da geliyor ama bu e, özellikle Şiron dönüşlerine e, denk geldiği gibi e, bir ifade de vardı. Tabii bütün geri hareketlerde olduğu gibi Şiron'un geri hareketleri de bizden hayatın belirli bir alanında, yani doğum haritamızda Koç burcunun söz konusu derecelerin civarında olduğu evde yavaşlamamızı, derinlemesine düşünmemizi istiyor. Ee, Ve bu anlamda ben bütün bu Şiron işte Koç burcu falan derken bunları düşünürken ve geri hareket dönemi bu dönem hayatımızdaki bir şeyle ilgili olarak e, tüm dalga da, baltaları gömmek, yani bir nevi e, barışmak e, konusuna işareti o edebiliyor olduğunu da düşündüm. E, yani geçmişteki bazı konular o, konusunda oldukça enerjik, işte dürtüsel, hatta agresif, çünkü e, e, Koç burcunun bazen daha e, az pozitif yönlerinden biri olan e, agresiflik olmuş olabilir ve bu geri hareket dönemi geçmişin acılarını yanımızda taşımadan ilerleyebilmek için bu konuyu tamamen e, kapatmanın zamanı olabilir. Yani sonuçta e, yaşadıklarımız, yaşanmışlıklar her zaman e, bizim bir parçamız ol- olmaya devam ediyor ama bunu e, o geçmişi e, kafamızda sürekli döndürmek ya da onu günümüzün, bugünün bir parçası yapmak bizim bazen e, ileriye doğru gitmemize engel olabilir bu anlamda, yani geçmişin acılarını yanımızda taşımadan dan, e, bahsediyorum. Yani o yaşanmışlar tabii ki he- her zaman içimizde ama bir şekilde onları aşıp ilerleyebilmemiz için e, önemli bir dönem olabilir. Bazen de şey düşünüyorum, yani tam böyle birebir çevresi anlamında işte e, Şiron yaralı şifacı ya da bazen yaralar, işte acılar, bilmem onlardan bahsediyoruz ve Koç burcu aynı zamanda bizim e, kafa e, kısmımızla e, al- alakalı olarak e, değerlendirilebiliyor. Bu anlamda da yani özellikle doğru hareket, ileri hareket döneminde işte kafa ile ilgili olan yaşanmış bazı, yani fiziksel olarak e, travmalar ya da bazı e, s- sorunlar yaşanmış olursa bu dönem belki de e, bu iyileşme sürecine de e, denk geliyor olabilir. O fiziksel olarak iyileşmenin de e, söz konusu olabileceğini e, gösterebilir yani. Bazen çünkü birebir e, yansıtmaları görebiliyoruz yani. Buna, bunların hepsine ek olarak hangi çal- alanda çalıştığımıza bağlı olarak işte mentorluk, öğretmenlik konusunda bazı büyük ve cesur adımlar atmış olabiliriz. Ancak e, belki de girişimlerimiz hakkında daha fazla düşünmeli ve daha enerjik bir şekilde geriye e, dönmek için e, bunlar üzerinde daha fazla kafa yormamız gerekebilir. Tabii ki bu örnekler çoğaltılabilir ancak e, tabii yine e, bu Şiron geri hareketinin doğum hareketi haritamızla olan e, teması, oradaki yerleşimlerle ve birçok konu, yani olay nedir, ne hakkında konuşuyoruz ve bunun gibi şeyler hepsi örneklerin daha fazla artmasına e, neden olabilir. Sonuçta yani e, haritalarda e, tabii ki yorum yapabileceğimiz birçok şey var. Ancak e, işte astrolog ve e, danışan görüşmeleri sırasında o, o konuşmalar ve o fikir alışverişleri haritaların bir şekilde e, içinde bulundurdukları hayatın tamamen ortaya çıkmasına, hayata gelmesine e, neden olabiliyor. Ee, bu anlam bir de burada Koç burcunun Mars tarafından e, yönetildiğini, dolayısıyla Koç burcundaki Şiron'un e, düzenleyicisinin Mars olduğunu, e, Mars gezegeni olduğunu belirtmekte fayda var ve bu gerileme döneminde Mars sırasıyla Başak Burcu'ndaki şu anda orada. Sonrasında Terazi, Ağustos ayının başında zaten Terazi burcuna geçiş yapacak. Akrep, Yay ve Oğlak burçlarında ilerleyecek Mars gezegeni. Bu anlamda e, Mars'ın e, söz konusu burçlardaki geçiş dönemi sırasında farklı e, etkilerini görebiliriz aynı zamanda bu Şiron'un geri hareketi döneminde de. Bununla birlikte bu gerileme döneminde e, önemli olan geriye dönüp Şiron'un hayatımızın belli belirli bir alanında bizim için nasıl hareket ettiğini ve bu hareketin işe yaramadığını veya bir düzeltmeye ihtiyaç duyduğunu hissettiğimizde e, ne yapabileceğimizi e, anlayabilmek, görmek ya da gözlemleyebilmek tabii ki e, bu gerileme döneminin bize vereceği hediyeler olarak. Ve doğum haritamızdaki Şiron yerleşimlerimizde tekrardan gözden geçirmek ve ne anlama geldiklerini anlamak her zaman iyidir. Bu her türlü e, ileri ya da geri e, geçiş dönemlerinde e, ilgili gezegenin doğum haritalarımızda bizim için ne ifade ettiğini, e, hangi evleri yönettiğini, hangi alanlar üzerinde etki, daha fazla etkisi olduğunu görmek her zaman için iyidir. Tabii ki Şiron için bir ev yönetimi e, söz konusu e, değil. Çünkü belli bir burçla e, her ne kadar bazı teoriler olsa bile belli bir burçla e, birebir yöneti, yönetim bağlantısı bulunmamaktadır.
Yani geçmiş öğretileri, öğrendiklerimizi ve deneyimlerimizi düşünmek ve böylece yenilenmiş bir şekilde ilerlemek için bu iyi bir dönem olacak gibi gözüküyor. Bu Şiron geri hareketiyle ilgili olan video, umarım e, yarın tekrar burada görüşürüz. Çünkü Venüs gezegeni e, Yengeç Burcu'nda ilerlemeye başlayacak. Onunla ilgili de daha kısa bir videom olacak. Şimdilik e, benden bu kadar. Sağlıcakla kalın. Bye bye.